Merhaba Batuhan.
Merhaba.
Bugün nasılsın?
İyiyim.
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Malzemelerimiz ne ve ne yapıyoruz?
Fasulye, bant, kilitli poşet, pamuk, su, tabak.
Peki ne yapacağız bunlarla?
Fasulye deneyi.
O zaman deneyimizin ilk aşamasına başlayalım. Var mısın?
Evet. Tamam.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Suyu döküyoruz.
Dökelim lütfen. Güzel. İçine,
Fasulye.
evet, birazcık fasulye koy.
Bura mı?
Koy tabii ki.
Böyle mi?
At içine. Bir avuç at. Şöyle. Atalım.
Nasıl sesler çıkıyor? Evet.
Şimdi bu fasulyeler 2 saat kapta bekleyecek. Tamam mı Batuhan?
Hı.
2 saat sonra bu fasulyeleri yetiştirmek için bir şeyler yapacağız. Evet, şimdi pamuğu ıslatacağız ama böyle pamuğu biraz biraz açmamız gerekiyormuş. Minik minik Batuhan.
Hadi açalım.
Bunları böyle hafif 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 böyle birazcık açmamız gerekiyor.
Efendim.
Buradaki pamuğu nemlendireceğiz. Hadi bakalım. Buradaki sudan pamuğa dökelim. Şöyle elinle taşı. Nemleniyor mu pamuk? Bir dokun.
Evet.
Dokun pamuğumuza.
Evet.
Hadi biraz daha yapalım. Yap yap. Bir şey olmaz.
Pamuk geldi.
Olur. Yapışır pamuk eline.
Senin?
Benim ıslanmadı kollarım. Sorun yok. Pamuğumuz çok güzel ıslandı. Sence Batuhan?
Evet. Sen bir dokun.
Evet. Bence çok güzel nemlendi.
Evet.
Yeterli. Şimdi bunu kilitli poşete yerleştireceğiz.
Ne yapacağım?
Bir tane poşet çıkaralım Batuhan.
Hadi. Tamam, bunu açalım.
Aç bir tanesini çıkar.
Şunu açayım.
Batuhan, poşetin kilidini açabilir misin? Ben mi açayım? Evet. Şuradan tut istersen. Şuradan tut benimle birlikte. Tamam. Şuradan açacağız. Evet. Hadi bakalım, hadi başaracağız bunu. Çek. Çek, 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 çek. Açma yerinden çek. Açtık mı? Şimdi bunun içerisine bu pamuğumuzu yerleştireceğiz.
Evet.
Tüy aldım.
<laughs> Bir şey olmaz. Pamuğumuzu kilitli poşetin içerisine ne yaptık Batuhan?
Ya kilitledik.
Yerleştirdik.
Ve kilit.
Şimdi onun içerisine fasulyelerimizi yerleştireceğiz.
Hadi yerleştirelim.
Hadi yerleştirelim. Şimdi fasulyeleri bu poşetin içerisine aralıklarla yerleştiriyoruz, değil mi Batuhan?
Evet.
Evet.
Fasulyeleri ne yaptık Batuhan?
Buraya bu poşetin içine koyduk.
Evet, şimdi poşetimizin kapağını kapatacağız, kilidini. Sonra da cama asacağız ki güneş ışığı fasulyelerimize değsin.
Hadi, hadi atalım.
Asalım. İyi misin?
Hadi atalım.
<laughs> Şimdi bu şekilde hazırladığımız fasulyelerimizi camımıza böyle yapıştıracağız.
Evet. Böyle neden yapıştırıyoruz?
Değil mi Batuhan?
Neden şöyle yapıştırmıyoruz?
Evet, tut istersen. Tutalım.
Şimdi burada duracak. Güneşlenecek. Bir şey yeşiller açacak.
Evet. Şimdi güneş yok çünkü akşama doğru bir zamanda yaptık değil mi Batuhan? Ama bunlar güneşi aldıktan sonra ne yapacaklar? Büyüyecekler.
Ne kadar büyüyecekler?
Biz de her gün bakacağız değil mi?
Ne kadar büyüyecekler?
Bakalım, izleyip göreceğiz. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bir tane daha mı yaptık? Şimdi birazcık yukarıya koymuşuz fasulyelerimizi değil mi? Evet. Şimdi bekliyoruz. Acaba ne zaman güneş gelecek? Güneş gece çıkar mı güneş? Hayır. Sabaha bekleyeceğiz değil mi? Sabah nasıl güneş olur ki? Güneşin doğması lazım. Hadi görüşürüz. Üçüncü mü yapalım? Bakalım. Görüşürüz.
Batuhan, fasulyelerimizin birinci günü değil mi?
Efendim. Evet.
Evet, şimdi fasulyelerimizin nemini kontrol edeceğiz. Biz 3 tane yaptık değil mi annem?
Hadi. Evet, kaç sayalım?
Evet.
1,
3 poşet yaptık.
2.
Şimdi fasulyelerimizde bir değişiklik var mı bir bakalım. Şu anda galiba yok. Ama nemini kontrol edeceğiz. Eğer kurumuşlarsa biraz nemlendireceğiz.
Hadi.
Değil mi?
Evet, hadi gel.
Hadi yapalım.
1, 2, 3.
Nemlerini de kontrol ettik. Suya ihtiyaçları yok şu anda değil mi?
Evet.
Yarın yine bakacağız.
Ama şuralar nasıl buz oldu?
Evet. Güneşimiz de çok yoktu. Hava biraz bulutluydu. Değil mi Batuhan? Bakalım, gözlemleyeceğiz. Hoşça kal şimdilik.
Hoşçakal.
Ne kadar güzel bir kelebeğin var.
Evet.
Uçurabilir misin?
Evet.
Kelebekler çiçeklerin üzerine doğru mu uçar? Hadi çiçeklere uçuralım. Evet. Peki Batuhan, fasulyelerimizin 3. gününde durumlar nasıl? Güneş çıktı şükür. Fasulyelerimiz böyle büyüdü değil mi? Ama hepsinde bir değişiklik var mı?
Bak.
Hayır, yok.
Yok.
Bekleyeceğiz. Hoşça kal.
Uçmaya devam etsin kelebeklerimiz.
Günaydın Batuş. Günaydın. Ne olmuş fasulyelerimize? Uzamış. Uzamış değil mi? Evet. Çok uzun sürdü ama değil mi anneciğim? Evet ama zeytin pişmiş. Evet, o olmamış, o bozulmuş. Peki. Bugün dördüncü günümüz. Değil mi anneciğim?
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim.
<laughs> Şekerin güzelmiş. Şimdi anneciğim, bu deneyimizdeki fasulyelerimiz büyüdü. Bunları alalım.
Evet. Aha.
İçini bir açalım istiyorum. Yardım eder misin?
Tamam. Tamam.
Çünkü deneyimiz bugün bitiyor. Son hallerine bakalım, olur mu?
Şimdi fasulyelerimizi poşetinden çıkaracağız. Bir de bizim böyle bir deneyimiz olmuştu. Oradaki fasulyelerimiz de biraz büyüdü. Değil mi Batuhan? Bunları çıkarıp bakacağız.
Fasulyelerimizin son halleri bu şekilde. Biz bunları şimdi toprağa ekeceğiz, değil mi Batuhan?
Hadi ekelim.
Evet. Fasulyelerimizi ektik. Şimdi çok az su koyacağız, değil mi Batuhan?
Acaba bu suda ne olacaklar?
Evet. Evet, artık topraklarında büyüyecekler. Biz de onları bir sonraki videomuzda gösteririz.
Bu su ne olacak hepsi?
Bu arada camdaki bir tanesini de çıkarmadık. Onlar da orada büyüyecek, değil mi Batuhan? Hı hı. Hoşça kal.